Bo'lmasam mana shu joyda bir nima qilgan bo'lsak, ana shu muborak ekan degan narsalarni qilsanglar bo'ladi deydi.
Burası Kuba Mescidinde Mevki'u Bi'ri Eris, Eris kuyusunun bulunduğu konum.
Alloh taolo Niso surasida aytadiki, innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalik deydi. Albatta Alloh taolo inson yer yuzini to'ldirib gunoh qilib kelsa, ya'ni yer yuzini to'ldirib gunoh qilib kelsa ham Alloh taolo kechiradi, illo shirkni kechirmaydi deydi.
Burası çok kıymetli. Peygamber Efendimiz Kuba'ya geldiği zaman burada suyundan içmiş, dinlenmiş, istirahat etmiş. Daha sonra Hazreti Osman Efendimiz halifeliği döneminde buradan su içerken, eğilirken
Ya'ni mana bu narsalarga ishonib qolishlik, boyagi donlar olishligi, boshqa nima qilishligi bu ya'ni shirk amallardir deydi. Ana shuning uchun mana shu narsalarga ehtiyot bo'lamiz.
e, maalesef Peygamber Efendimizin aynı zamanda mührü olan yüzüğünü buraya düşürmüş.
Inshaalloh kirib hozirgi niyatimizga ikki rakatdan nafl o'qib chiqamiz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Assalomu alaykum.
Mana shu yerda mana shu quduqqa bog'liq yana bir narsa bor ekanda, mana hozir qori ukamiz aytdi.
Havdul ma'illezî beyne karni el bi'ri e, diye bir hadis-i şerif, beyne karneyil bi'ri diye bildiriyor.
Mana shu yerga kelishganda payg'ambarimiz ko'proq shu quduqqa oyoqlarini solib salqinlanib o'tirar ekanda. Bu yerga kelib keyin Abu Bakr Siddiq o'tirar ekan.
Yanında Hazreti Ebu Bekir sağında, solunda Hazreti Ömer, e, Hazreti Osman Efendimiz oturuyorlarmış.
Keyin Umar roziyallohu anhu kelib o'tirar ekanda, Usmon roziyallohu anhu kelganlarida joy qolmas ekan o'tirgan. Hozir ba'zi bir ulamolar aytadiki, Allohning nimasini qarang, nariroqda keyin Usmon roziyallohu anhu o'tirar ekanda salqinlanib.
Evet, burası Eris kuyusu. Anlattığımı duydunuz mu? Ben yani çekim yapıyorum. Hocam Veysel Işıldar hocamız, As, e, Aksaray İl Müftümüzle beraberiz.
Hozir uchovlari birga boqiyda.
Burası yeni genişletilmiş Kuba Mescidi bahçesi. Buraya geçelim mi? Göstereyim. Bir iki yer var. Göstereyim mi? Gidelim.
Sen burayı anlat diyorum hocalarımıza.
Şu tarafa gelelim. Bu tarafa gelelim. Hemen iki yer var. Onları göstereceğim. Resulullah Efendimizin Kuba'da ikamet ettiği, misafir olduğu, misafirlerini ağırladığı evin bu Kuba Mescidi'nin kıble tarafında bu köşe olduğu rivayeti buraya yazılmış. Mevki'u Daris Sahabi Sa'd bin Haytheme. Burada onun evi varmış. Resulullah Efendimiz burada misafirlerini ağırlamış. Hatırasına buraya bir levha koymuşlar. Sa'd bin Haytheme radıyallahu anh'ın evi buradaymış. Peygamber Efendimiz misafirlerini burada ağırlamış. Ee, sahabeden de Peygamberimizi karşılamak üzere Hazreti Hamza, Zeyd bin Harise, Ebu Merset, Abdullah bin Mesud, e, Suheyb Errumi, Bilal-i Habeşi efendilerimiz gibi büyük sahabi efendilerimiz de burada Peygamberimizi karşılamış. Burada levhada böyle yazıyor. Burada ev varmış. Misafirlerini Peygamberimiz burada ağırlamış on dört gün boyunca. Bir de şurada bir nokta daha var. Hemen gidiyoruz.
Burası var hocam, değil mi?
Kuba Mescidi ile ilgili bilgi yazıyor.
Lemescidun üssise alet takva min evveli yevmin ahakku en takume fih ayeti var. Burası da mevki'u dar-ı sahabi Gülsüm, Külsüm bin el-Hedim radıyallahu anh. Ee, bu sahabeye Peygamber Efendimiz misafir oluyormuş. Burada da onun evi varmış. Bunun güzel hurmalığı varmış. Bu hurma ağaçlarının altında gölgeleniyormuş. Yanında da Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Yar-ı Gari Hira, Yar-ı Gari Sevr düzeltiyorum. Resulullah Efendimiz'e hicret esnasında yol arkadaşı olan Kur'an-ı Kerim'de övülen e, Ebu Bekir Efendimiz, yanında Hazreti Ali, e, Miktat bin Amr, Habbab, Habbab bin Eret, El-Eret, Ebu Ubeyde bin El-Cerrah, Sa'd bin Havle ve diğer sahabe de burada Peygamberimizle birlikte misafir olarak kalmışlar. Bu Külsüm bin El-Hedm'in evinde. Burada yazılan bilgiler bu şekilde. Gelen otobüsler buraya geliyor. Ee, umrecilerimiz, hacılarımız buraya geçiyorlar. Hanımlar arka bölümde, alt bölümde. Erkekler zeminde namazlarını kılıyorlar. Ziyaretimiz tamamlandı. Allah kabul eylesin. Hadi gidelim hocam.